Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care.
Şu çocuk çok şıkır. on bir F'de okuyor. Akşam detaylı stalklarız. Tup tup tup, ne oluyor ya, yine mi aidat? Selamın aleyküm, ben Aleyna Tilki. Tabii ki. Ön bahçede Fortnite oynuyormuşsunuz. Oynatmam. Bana bakın. Hepiniz beni parmakla göstereceksiniz. Ve buradan ilanı love yapıyorum. Richard, artık benimsin. Kancayı atıyorum sana. Şimdi sana bestelediğim şarkıyı dinle. Bu nasıl tip, bu nasıl nargileci çocuk böyle. Hemen seri köz getiresim gelir. Tipsizdim, kezbandım önceden yani ben. Artık kafalar attım evrime. Kimseye sorma lavla alakalı benden başka, benden sonra. Kızlara sorma stalka başla, kantinde çift kaşarlı tost bambaşka. How are you aşkta, come on'la dünyama. Yemem seni korkma, crazy ponçik, Dallaslı olsan da erkek o başka.
I need a gingerbread man, the one I'll feed. A gingerbread man, the one I'll eat. One who's always crazy, never calls me baby. That's the one that I want with all you boys are not.